Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk haşlama yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2 adet but, 2 adet kanat, 1 adet rendelenmiş havuç, 1 adet iri doğranmış havuç, orta boy küp küp doğramış olduğumuz soğan, 6 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 adet iri doğranmış patates, 3-4 kaşık sıvı yağ, üzerini süslemek için maydanoz. Şimdi ocağa geçiyoruz. Şimdi yağını ilave ediyorum tencereye. 3-4 kaşık. Arkadaşlar tavuğumuzun but kısmının baget kısımlarını kullandım ben. Siz isterseniz göğüs kısmından da yapabilirsiniz. Elinizde hangi parçası varsa tavuğun onu kullanabilirsiniz ama butlardan daha lezzetli oluyor. Biraz mühürleyeceğiz etlerimizi önce. Şimdi tavuklarımızı diğer yüzünü çeviriyorum. Biraz da bu tarafları mühürlensin. Şimdi tavuklarımızı alıyorum. Tencerenin içine soğanı ilave ediyoruz arkadaşlar. Rendelemiş olduğum havucu da ilave ediyorum. Renginin daha sarı olması için arkadaşlar bir tane rendelenmiş soğan diyorum, havuç kullanıyoruz. Şimdi sarımsaklar ezmeden ve doğramadan bütün olarak içine ilave ettik.
Şimdi doğramış olduğum havuçları ilave ediyorum. Ayrıyetten patatesler. Tuzu da atıyorum. 1 tatlı kaşığı. Tavuk parçalarımızı da ilave ediyoruz. Siz isterseniz daha fazla yapmak istiyorsanız parçaları fazlalaştırabilirsiniz. Kişi sayısına göre. Şimdi suyunu sıcak su ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi pişmeye bırakıyoruz. Önce harlı ateş, daha sonra kısık ateşte pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar, tavuk haşlamamız pişti, servise hazır. Dileyen üzerine karabiber ve maydanoz da servis edebilir. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.